En değerli varlıklarımız annelerimiz için birçok farklı çeşit ve konsepte ürünlerini hazırlayan çiçekçilerde yoğunluk yaşanıyor. Elazığ'da bağ, bahçe ve fidan çeşitleriyle hizmet veren Galip Kayaoğlu da gül çeşitleri başta olmak üzere buket ve rengarenk saksı çiçekleriyle annelerine sürpriz yapmak isteyenler için birçok konsepti vatandaşlara sunuyor. Anneler Günü için birbirinden farklı çiçekleri uygun fiyatla sunduklarını ifade eden Galip Kayaoğlu, herkesi beklediklerini söyledi.
Yoğun ilgi tabii ki anneler önümüzde bu pazar günü anneler günü anneler günü için şimdiden millet alışverişini yapmaya başladı. Çeşitlerimiz yeni geldiği için millet seçmeye başladı. E, fiyatlarımız dışarıya göre yüzde elli daha uygun. O şekilde devam ediyoruz. yirmi iki renk gülüm var. Ee, tabii bunların pembenin, kırmızının, sarının farklı tonları. Ee, kokulu olan var, kokulu olmayan var. Asma güllerin yaklaşık bir on çeşidi var. Baston güllerin çeşitleri var. Ee, bu sene gülde de çeşitimiz bol. Fiyatlar yine geçen seneki gibi uygun. Ee, alıcısını tabii ki bekliyoruz.
Balkon, teras ve bahçeler içinde yüzlerce türü Elazığlılarla buluşturduklarını ifade eden Galip Kayaoğlu, herkesi beklediklerini kaydetti.
Yaklaşık bir iki yüz üç yüz çeşite yakın e, farklı çeşitler getirdik. Bu sene daha farklı. Yani e, yaklaşık bir elli çeşit daha yani memleketimize farklı çeşitler getirdik. bin bin iki yüze yakın çeşitimiz var. Yani çalı türü var. Çalı türünün çiçekli türleri var. Yaz kış yeşil kalanı var. E, meyve çeşitlerinde yine öylesine çam çeşidi yaklaşık bir elli çeşite yakın bir çam çeşitimiz var. E, yaz kış yeşil kalacak çalı türlerimiz var. Çiçek, bol çiçek açan çalı türlerimiz var. Yani bu sene ürünlerimiz bol. Ee, işlerimiz de iyi, Allah'a çok şükür. Sebze yani yerli değil de dışarının sebzeleri var. Yani bugün e, bizim yerli domatesimiz, biberimiz değil de yani farklı çeşitleri getirdik. Yaklaşık bir on çeşit, on beş çeşit yakın sebze çeşitimiz var. Onu da hobi e, ekenlere veriyoruz. Öyle çok açlı değil. Yani balkonda, bahçesinde farklı görmek istediği bitkiler var yani. Tıbbi bitkilerimiz var bu arada. Yani farklı nane çeşitlerimiz var. Yani çeşitte bu sene kaktüs çeşitlerimiz çok bu sene.